6. sınıf 2. dönem 1. yazılı hazırlık 3 çalışması. Sayı doğrusunda 4 ile 8 arası eş aralıklara bölündüğüne göre üçgen yerine hangisi gelmelidir? Şimdi 4 ile 8 arasında 4 sayılık bir fark var. Kaça bölmemi istemiş bizden? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'e bölmemizi istiyor. O zaman ben 4'ü 8'e böldüğümde her aralık 1 bölü 2 yani 0.5 değerinde olacak. Şurası 4.5, burası 5, burası 5.5, 6, 6.5, 7, 7.5 ve 8 olacak. Yani üçgenimizin değeri 6 tam 10'da 5 olması gerekir. Burada sayılar arasındaki farka bakıp kaça bölmemiz gerektiğini bulup ilk sayıdan üzerine ekleyerek gidebiliriz. Verilen ondalık gösterimin onda birler basamağına yuvarlanmış hali. Onda birler basamağına geldim. Sağ tarafa baktım, 5 var. 5 ve 5'ten büyükse sayımı 1 büyütebilirim. 180,3 şeklinde yuvarlanmış halidir. Tam kısmım 180, ondalık kısmım 3 olur. Verilen ondalık gösterim %1'ler. %1'ler basamağımız bu. Sağ tarafa baktım, yine 5'ten büyük. O zaman 1 büyümemi isteyecek. 89,13 şeklinde yazılır. Yuvarlama soruları yine beklediğimiz gelecek sorulardan biri. Soru 4'teyiz. Kesir problemleri bir soru bekliyoruz. Bir manav 250 kilogram domatesin önce 3 bölü 5'ini. 250'nin 3 bölü 5'ini bulalım. 3 bölü 5 ile çarpmak demek. 5'e böldüm 50. 3 ile çarptım 150 kilogramını sattı. Sonra kalan 150'sini sattım. Tamamı 250 idi. Ne kadar kaldı? 100. 100'ün de 7 bölü 10'unu bulacağım. 10'a böldüm 100'ü 10 dilime 10. 7 ile çarptım 70 kilogramını da burada sattık. Geriye kaç kilogram kalmıştır diyor. 150 önce sattım. 70'i daha sonra sattım. Toplam 220 kilogram sattım. Elimde 250 kilogram vardı. 220'sini sattığımda geriye kaç kilogram kalmıştır? 30 kilogram domates kaldı. Verilen kare ve eşkenar üçgen. Şuna dikkat ediyoruz. Şekillerimiz kare ve eşkenar üçgen. Karenin bütün kenar uzunlukları aynı. Eşkenar üçgenin de bütün kenar uzunlukları kendi arasında aynıdır. Karenin bir kenarı 3 tam 9 bölü 10. Bunu ondalıklı olarak yazarsak ne yapar? 3,9. Bütün kenar uzunlukları. Eşkenar üçgenin bir kenarı nedir? Ben bunların çevre uzunluklarının birbirine eşit olduğunu biliyorum. Karenin çevresini bulalım. 3,9 ile 4'ü çarpalım çevresi için. 36 elde var 3, 12, 15,6. Demek ki bunun çevresi de 15,6 yapacak. Bir kenarı bulmak için ne yapıyorum? 15,6'yı 3'e böleceğim. Virgül gezdirdim. 156 bölü 30 yaptı. İçinde kaç defa 5 kere 150 çıkardım. 6. 6'nın içinde yok. Buraya bir virgül koydum. 60 oldu. 2. Demek ki eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu da 5,2'dir. 6. sorudayız. Bir oran sorusu. 28 kişilik bir sınıftaki öğrencinin 16 tanesi erkek. Kızların erkeklere oranı. Kız bölü erkek diyelim. Kaç tane kız olduğunu biliyor muyum? Hayır. 16 erkek var. Erkeği biliyorum. Sınıf mevcudum 28. O zaman 12 tane de kız vardır. 4 ile sadeleştirdiğimizde cevabımız 3 bölü 4 yaptı. Elvin 12, annesi 40 yaşında. Annesinin yaşının Elvin'in yaşına oranı. Anne bölü Elvin eşittir. Anne kaç? 40. Elvin kaç? 12 yaşında. 4 ile sadeleştirdiğimde ne yapar? 10 bölü 3 ikisinin birbirine oranı. Tuna önüne konan 50 cevizin 20 tanesini yedi. Buna göre Tuna'nın yemediğinin yediğine oranı. Yemediği kaç tane cevizim var? 30. Yediğim kaç tane? 20. 10 ile sadeleştirdiğimde 3 bölü 2. Yemediğinin yediğine oranı. İlk söylenilen pay, ikinci söylenen ise oranda payda olur. Atanın yaşının Mert'in yaşına oranı. Ata bölü Mert 2 bölü 3'müş. Ata 16 yaşında. Atanın 16 olmasını istiyor. Ne yaptı? 8 katına çıktı. Denk kesir oluşturuyorum. Bu da 8 katına çıkarsa o zaman 24 yaşında olur. İkisinin yaşları toplamını istemiş. 16 ile 24'ü toplarsak yaşları toplamı da 40'tır. Soru 7. Cebirsel ifadeleri yazalım. Bir sayının 3 katının 3x 4 eksi. Cümleleri tane tane takip ediyoruz. Bir sayının yarısının a bölü 2 5 fazlası artı 5. Doruk'un parasının çeyreğinin, çeyreği olunca ne olacak? B bölü 4 10 fazlası artı 10. Esra'nın boncuklarının 4 fazlasının E artı 4, 4 fazlasının paranteze aldığım işlem önceliği kazanması için 2 katı. Hazal'ın cevizlerinin 7 eksiğinin, Hazal'ın H tane cevizi olsun 7 eksiğinin paranteze aldığım işlem önceliğini kaybetmemesi için yarısı bölü 2. Cümleleri sıralı takip ediyoruz. Soru 8. Birimli ve birimsiz oran olup olmadığına bakalım. İkisi de ağırlık olduğu için bu nedir? Birimsiz orandır. İkisi de uzunluk olduğu için bu nedir? Yine birimsiz orandır. Saat ve dakika ikisi de zaman olduğu için nedir? Bu da birimsiz orandır.